Merhaba sevgili yarışseverler. bir Mayıs Bursa programıyla karşınızdayım. Bugün e, emekçi ve İşçi Bayramı tüm üyelerimizin, tüm takipçilerimizin alın teriyle, e, helal e, kazancıyla hayatını idame ettirmeye çalışan tüm dostlarımızın e, bayramını en içten dileklerimize kutluyorum. Ben de bu bayrama elimden geldiğince e, katkı vermek istedim sevgili dostlar. E, bir nevi paylaşımda bulunmak istedim. E, arada bir de olsa bayramlarda, bu tür özel günlerde sizlerle birlikte oluyorum. Her şey parada değil sevgili dostlar ama bizler de bir emek veriyoruz. Çalışan dostlarımız var, maaşlı dostlarımız var. E, belli bir çarkın yürümesi için de bunun böyle olması gerekiyor. Fazla da uzatmayacağım. bir Mayıs hepimiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Ve uzun uzadıya on koşuyu da sizler için paylaşacağım sevgili dostlar. Elimden geldiğince. Saatler on üç otuzda program başlayacak. Hava e, açık görünüyor. Yağış falan yok. E, sekiz yüz metrelik şartlı bir üç yaşlı Araplara ait on iki safkanın start aldığı bir koşu, aldığı bir koşu. Ben videoları izledim. Galop derecelerine baktım. Pedigrilerini inceledim. Bu tip koşularda e, yarış e, performans argümanı elimizde olmadığı için çok zorlandığımız koşular olduğunu söyleyebilirim. E, en, en baba at bile olsa ilk yarışında sekiz yüz metrelik yarışta ne olacağını sevgili dostlar bilemiyoruz. At çıkıyor, savruluyor, onlara çarpıyor, korkuyor, ürküyor vesaire vesaire. Ama galoplarla, pedigrilerle <clears throat> biraz da ekürler ve jokey tercihlerini göz aldığımızda yedi numaralı Ulutekin, Kaysbert yavruları Çelik Murat, Çelik Ecevit, seri pedigrili Rüzgar Kanat yedi bir iki dört olarak en başta yazılmalı. Biraz daha yürüyecekler beş sekiz on bir, e, son çarede e, H butonu sevgili dostlar. İkinci koşuya geldiğimizde şartlı iki üç yaş İngilizlere ait bin sekiz yüz mesafeli bir koşu. Birbirinden pek de farkı olmayan safkanlar ancak son bin dört yüz, daha doğrusu ilk yarışında bin dört yüz kumda bir yirmi dokuzda dördüncü bitirirken ben sonlardaki e, akıcılığını, aksiyonlarını beğendiğim beş numaralı Barbo diyeceğim. Uzun mesafe performansları tatminkar Great Touch ve Hürdar Şah'ta ilk rakipleri olur. beş arkası bir dört çok sürprizde dört numaralı Safkan'a Queen of Karşıyaka seri bir kısrak kuma ilk kez çıkacak, İstanbul'dan gelecek, dikkat diyelim. Üçüncü koşuya geldiğimizde hemen başlığı da okuyalım. Başlıktan yola çıkalım sevgili dostlar. Şartlı dört üç yaşlı İngiliz kısraklarına ait bin dört yüz mesafeli bir koşu. Bu koşuda iki tane safkan çok öne çıkıyor. Ee, Bunlar hat takıt grupla mukayese edilemeyecek performanslara sahip ama çıkış içerisinde olan altı numaralı Işıl Stream diyeceğim sevgili dostlar. Hatta cazip bank oynayanlar Işıl Stream'e yönelebilirler. Çünkü bu safkanın annesi Nadide Kısrak, İllüzyon'la kardeş. iki altıdan sonra bir yedi onu dik, yani ben bomba oynayacağım, bahis yapacağım. Beşli bahis de var bu koşuda. Oynayanlar dikkate alabilirler. iki altı bana göre koşunun kapanmışı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde sevgili dostlar yedili plasede bu koşuyla başlayacak. Şartlı dört, dört yaş taraflara ait iki bin çimde koşulacak. Son e, iki bin yarışlarında yakın ara, hatta foto olan Zalim Kan, Bakgör ve Akşam Meltemi bana göre başka at zor ama at yarışında hiçbir şeyden e, kesinliği yoktur at, at yarışının. Sürprize her zaman her koşu açıktır. Ben at yazacağım diyenler yedi üç beşi e, dikkate alınabilir. Beşinci koşu saat on beş otuzda start alacak. Yine bir şartlı bir koşu. <clears throat> Yine bütçemizi yutabilecek bir koşu. Ben üç tane safkanı çok öne çıkaracağım. Bunlardan Yeşil Elma gibi başarılı bir kısrakla tam kardeş Hasret Pınarı, süratli kısrak, e, kısrak Adem Perisi'yle anneden kardeş olup kendisi kadar potansiyelli bir ekürüyle start alacak üç numaralı Kafkaser. Yine Bordo Mavi gibi seri, İrem'in gibi yine güçlü bir kumcuyla kardeş olan, tam kardeş olan Yağız Eren. iki üç sekiz istikbali parlak olan taylar ama dediğim gibi mesafe sekiz yüz, ne çıkacağı belli olmaz. dört yedi on biraz daha genişe, e, son çarede H butonu. İkinci aya geldiğimizde cazip bir bank önereceğim sizlere sevgili dostlar. Öncelikle safkanlara bir bakalım. Rotavatör, Final Drive, e, Drive çok süratli önde gitmeyi seven, önde gitme refleksli safkanlar sevgili dostlar. Bunlara E, Burak Şah, Raşomont, Kertenkele Ferhat gibi yine önde itim sağlayan, önde kaçmasalar da ön grupta gitmeyi seven safkanlar var. Yani yarış belli bir sürate ulaşacak. Ben kendini unutturan Sweetie Bella diyeceğim. Çim'de çok farklı koşuyor. Yarış çok hızlanırsa Sweetie Bella gelir, herkesi süpürür. Yine Sprinter, Run for Happiness, Hızlı Melek, Yahya An ve diğerleri. Bu koşunun ucu biraz açık. Evet, birinci altılımızda bu şekilde, ikinci ayak beş ve son ayakta Sweetie Bella ile kurgu deneyebilirsiniz ya da analizler, çözümler ışığında sevgili dostlar farklı bir atla da kurgu deneyebilirsiniz. Üçüncü aya geldiğimizde yüz üç handikap puanlı, puanlı özü doğru altı numaralı safkan ancak yüz seksen üç gündür koşmuyor. Yine ona yakın kalibrede olan seksen sekiz handikaplı iki yüz kırk yedi gündür koşmayan silahlı var. Yani bu tip safkanların bazen iyi hazırlanıp kazandıkları da görülüyor ama yarış nefesi eksik olduğu için çok önemli sürprizler bu tip yarışlarda olabilir sevgili dostlar. Bu sebeple ben Bu koşuya risk almayacaklara, ben illa risk alacağım diyenler özü doğru, risk almayacaklar. dokuz numaralı Tunç Siperi, dört numaralı Egeberk ve üç numaralı Saluki'yi en başta yazmalıdır. Sonrasında yedi ve sekiz koşuda Eser'in ve Bay Patron'un inisiyatifinde belli bir tempoya girecek. Bunu da belirtmek isterim. Dördüncü aya geldiğimizde iki numaralı Atıcı Bey kendisi gibi e, potansiyelli bir ekürüyle Lucretius ki o da önde giden çok süratli bir kısrak sevgili dostlar. E, risk edilebilir ancak iyi yarış beklediğim yine seri yapılı End of the Road ve mesafede bir yirmi ikilik performansı bulunan King Bora sonlarda gelirse e, cazip bir ganyana gelir. Sonrasında Royal Uygur El Patron'da yazılabilir. beşinci aya geldiğimizde yine şartlı bir koşu. Yine on iki tane safkan. Fazla da şişirmeyelim. Süper Kısrak Gül Hatmi ile anneden kardeş iki numaralı Erkan Tay. Kaysbert Galipler Bey'i Uçurtma Rındam'ın ile anneden kardeş ki e, Rındam'ına çektiyse çıktı bitti yapabilir ve İboş diyeceğim. iki dört yedi beş e, sonrasında sıralama bu koşuda çok da böyle potansiyeli tay yok. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar, bu koşudaki taylara baktığımızda Dumanoğlu eğer e, tereddütü çıkmazsa çıktığı gibi kazanmayı becerebilen bir safkan. Yine onun gibi önde kaçan Altındere var, Oğulşah var, bomboş kilolu Ulubey var. Yani yarış belli bir sürat tempo görecek. Ben son yarışında altmış üç kilo koşan, nispeten daha uygunlaşan kilosuyla ve Mustafa Çiçek idaresinde Şahsekin'i son ayak limanı olarak yazılabileceğini düşünüyorum. Yine kendini unutturan, bu tip yarışlarda zaman zaman çok etkili performanslar ortaya koyan beş numaralı sprinter Çetin Su'yla e, ön grubun arkasında gidip etkili olmayı seven Asteroid ilk rakip önerilerim. Sonrasında on numaralı Altaylı yazılabilir. Uzun aradan çıkacak çok güçlü bir şampiyon kanatlı var sevgili dostlar. Ee, daha sonrasında üç numaralı Dumanoğlu dediğim gibi yazılabilir. sekiz numaralı Apher yazılabilir vesaire vesaire. Yani bir koşunun çok olasılıkları var ama biz en çok olan en güçlü ihtimalleri zikrediyoruz ve sizleri de fazla e, kirliliğe boğmak istemiyoruz sevgili dostlar. O zaman ne yapıyoruz? Rakama geçiyoruz. Dileyen rakamdan, sıralamadan devam edebilir. Evet, şablonumuz da bu şekilde. Çok da böyle sağlam banko diyebileceğimiz atların olmadığı çok cazip program. Ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Sizler de takip ettiğiniz atların durumunu bu analizler ışığında test edip tekrar süzgeçten geçirip ona göre bir değerleme yapıp kurgularınızı yapabilirsiniz sevgili dostlar ki at yarışında <clears throat> çözümleme başka bir şeydir, kurgu başka bir şeydir.
Kurguda beklenti biraz daha e, ağır gelir. Yani bazen sürdürek atı bile yazmazsın. İkinci atı tek atarsın. Dördüncü atı tek atarsın. Bomba bir tekle oynarsın. Takibinde olan bir at vardır. E, vesaire vesaire ama her zaman rasyonel çözümlemelerden fazla uzaklaşmamalı sevgili dostlar. Ve birkaç bütçesi olan dostlarımız da birkaç kurgu, e, çaprazlama kurgu yapmalıdır e, kazanç elde etmek için. Hepinize tekrar tekrar e, iyi akşamlar diliyorum. Tekrar tekrar işçi bayramınızı kutluyorum.